Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşam üzeri vakti tavuklarımızı salacağız. Hem uzun zamandır tavuklarımızı yakından göstermedim. Hem yumurtalarını toplayacağız. Akşam üzerine kadar tek tavuklarımızı kendi haline bırakıyoruz. Hem bir salalım. Bu şekilde. Ligorinlerimiz maşallah uçanları bile var. Şuraya ekmek parçaları koymuştum. Şu anda birkaç tane ebediyetten gözleri hasarlı olanlar var. Belki videoda gözünüze çarpar. Kendi haline bırakmıştım. Birkaçı düzeldi. Çünkü hani başka yemelerinde içmelerinde hiçbir sorun yok. Şurada da şu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir siyahlı var kafası biraz. Hafif böyle çiçek hastalığı gibi. Onun aşısı tabi ayrıyetten pox aşısı var, onu yapmak lazım. Yalnız olmuş artık. Diğerlerine bulaşmaması için normal ayakkabı boyası aldım. Tamamen yani evde vardı daha doğrusu. Ayakkabı boyasını şöyle kafasına simsiyah sürdüm. O kurutuyor çiçekleri. Daha sonra dediğim bak şu. Bugün orayı keşfetmişler. Normalde oraya bir tane yumurta oluyordu. Bugün artmış. Bunlar artık kendi hallerinde takılıyorlar. Şöyle yumurta kolimizi alalım. Şu folluğu bir sevdiremedim bunlara. İnatla kullanmıyorlar.
Normalde birkaç gündür 22'ye sabitlenmişlerdi. 32 tane falan tavuk var. Bugün de bakıyorum herhalde 20, evet. Ekstra bir yerde daha bulamazsak 20 tane yumurta yapmışlar. Burada 3 rır 14 Ligorin'le devam ediyoruz. Şöyle damlamanın ağzı gelmiş herhalde. Buradan suyu akıtmışlar. Rırımız Kansas. Bunlar hiç salmıyoruz. Bunlar kuluçkalı olarak ayırıyorum. Genelde 12 yumurta yapıyorlar. Ama bugün 11 olabilir. Bakalım. Ya bu Ligorinlerde yumurta boyutu küçük. Tamam, bu şu açıdan iyi. Yumurtanın büyümesi hayvanın yaşının geldiğini gösterir. Yani bir ortalama boyut tutturamadık. Yani hani kuluçkalık değil de satacak olsanız küçük kalıyor aslında arada. Yani bu nedenle yumurtalar küçük. Yine 12 yumurta yapmışlar. Maşallah bunlar. Bir tane şurada varmış. O zaman ne oluyor? 21 yumurta yapmış oluyorlar. Evet.
İç parazitlerini verdim. Dış parazitlere de onunla ilgili de bir video planlıyorum. Dış parazit de aslında yumurta veriminde çok önemli. İç parazit de öyle. Yine aynısı bir konuda toparlamaya çalışırım. Uygulanmalı bir vaziyette. Yeme saldırıyorlar. Kimisi ota saldırmış. Daha önceden CPM kullanıyorduk da. CPM acayip hayvanda hırıltı yapıyor. Yani 4 yıllık bir tecrübeme dayanaraktan hırıltı yapıyor. Hayvanı yoruyor ve kümesten ölüm eksik olmuyor. Bu nedenle ben özlem kullanıyorum. Diğer kriterlere dikkat ettiğinizde en azından farkı ben görüyorum. Hani bazı kriterlere yoğunluk açısından dikkat edemediğinizde hayvanınız hasta oluyor. O başka bir şey. Ya bunun haricinde dediğim gibi yumurta boyutu Ligor'un tabii kendi küçük hayvan yani çıkaracak ki dersiniz. Ondan dolayı hani bir belki 100 adet Lohman yark olarak ya daha küçük alaraktan atıyorum hani maliyeti düşürmek açısından nasıl söyleyeyim 3 aylık hepsinin dişi 100-150 neyse alıp Ağustos, Eylül gibi yumurtaya sokacak şekilde özellikle Eylül ayında belki Temmuz gibi düşünebilirim. Düşünüyorum hatta maliyetler yolunda giderse yani belki bunları elden çıkartırım. Şu rır olanlar durabilir. Çünkü hani Lohman Sandy de aynı. Tamam güzel hayvan. Yem tüketimi az ama hani yumurta boyutu ister istemez uğraştırıyor yani. Sonuçta tüketici, bu işi yapıyorsanız tüketici önemli. Yine zaten silverlarımız, koşinlerimiz onlar büyümekte. Onlarla ilgili bir sıkıntı yok. Onları da bölüm bölüm yapacağız.
Lohman beslemeyi düşünüyorum yani. Bir tık fazla yer ama en azından yumurtayı çabuk iriltiyor yani. Kendim besledim. Yani çok büyük de almaya gerek yok. Çünkü yazın her zaman yumurtlayan tavuk için zor geçer. Tecrübeyle sabittir. Fakat genç yarkalar hem sıcağa gelir. Hiçbir sorun olmaz. Sağlıklı bir şekilde yazı geçirirsiniz. Ama böyle anaçlarda özellikle büyük kapasiteli yerlerde hem zaten verim düşüyor. Ki genelde görürsünüz ilanlar büyük mertebede baharın ilanları atılır. Çünkü herkes azaltmaya gider. Yazın daha çok kafes yumurtası piyasada döner. Veyahut tam tersi Antalya değil, yani bizim Antalya'da zaten yok. Çok soğuk yerlerde devam eder gezen tavuk ama böyle bizim yerdeki sıcak yerlerde sıkıntı oluyor yani. Hayvanın her şeyini etkiliyor. O yüzden belli bir savaş veriyor hayvan. Yazı yarkayla geçirmek her zaman iyi. Anacınız varsa da o yani süs olarak az oluyor zaten. Onun bakımı kolay olduğu için onlara bir şey demeyeyim. O konuya girmek istemiyorum. Değerli arkadaşlar, hayvanlarımızı saldık. Son durumlarını, yumurtalarını topladık. Güzel bir Antalya akşamından ve hangi vakitte izliyorsanız sabah olur, öğlen olur. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar efendim. Kalın sağlıcakla.